Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir Mızısti bölümüyle karşınızdayız. Bakalım şu anda hangi bölüme giriş yapacağız. Hipnotizeyi oynamıştık. Şimdi sürpriz pasta bölümü. Giriyoruz. Evet, yüzde yüz. Bakalım Scary Teacher'den neler olacak. Bu kediye attı bir tekme. Ne kadar ayıp. Kediye vurulur mu? Kediler çok sevimlidir. Allah seni iyi etsin. Kalpli pastamı mahvedeceydi pis kedi dedi, attığını dışarı. Sevgilisine aşkım bak seni seviyorum pastası yaptım sana. Oo, teşekkür ediyorum karıcığım dedi. Ve gidiyoruz. Pis pisi bulacağız büyük ihtimal. Burada bir tekme attığını ya manyak karı. Aman da deli karı. Ya yakalayamazsın beni, boşuna peşimden koşma da niye böyle diyorsun da?
I will punish you, you little rat.
<laughs> Koş peşimden yok. Nasıl o şarkı? Gel peşimden geleceksen. Sağda solda oyalanma. De hadi ne diyeceksen. Fazla durmam buralarda. Kimseyi fazla bekleyemem. Bant. Bant şu odalarda falan da yardı. Görmezsin biz. Bant neresin? Ay, aşırı derecede bir elektrik yüklenmesi yaşadım sanki ya. He he, kandırdım. Başka atmadım. Ha, bant buraları falan olması lazım diyeceğim. Burada da yok. Allah Allah. Bant nerede ki acaba? Mezıstı ötede. Hmm. Şuraya bakamadık. Kesin bant buradadır. Ha? Bant yok. Allah, yanlış yere gittim. Mizisti bunun içindeyim ama sen beni göremezsin. Buradan mı bant acaba? Bakın bakayım öteye beriye be. Ben görmüyorum acaba. Mutfağa inelim. Kesin mutfağa geliyor. Buraya pasta masta da yok. Hangi odada? Aha! Sürpriz odası burası. Ay, domuzların masanın üstüne bir basayım. Kız ne güzel sürpriz hazırlamış bu be. Görmezsin. Süper. Aha bant. Ulan senin yapacağın bantı. Bant yere düşmüş. Bodrum'da mıydı? Keşke Bodrum'a inseydim ya.
Çöpekle kavga ediyor çöpekler.
Stupid bell again.
İnşallah kapıya baga girersin he. Ben mutfağa gitmem lazım. Oraya bir geç sonra ben gideceğim. Allah anladı beni. Anladı beni, içeri döndü. Yuh. Ben o kapının ziline bir daha basmaz mıyım be? Kapıyı aç gerizekalı karı. Koş. Of, o baga gir ya. Ya da her tarafa koşar gibiyiz. Dolap dolap koş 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 dolaba koş. Aha krema kremayı al. Pastaya süreceğim onu herhalde. Şu oda koş koş koş. Evet geldik bu odaya. Kremayı ona mı süreceğim? Ne yapacağım bir bakayım da. Yok. Şununla mı yer değişeceğim? Ay ne yapacağım söyleyeyim be. Kremayı eline al. Bantı eline al. Şu mu? Bant ha. Sürdüm. Şunu mu yapıştıracağım onu? Yok. Şunu mu? Ay dur. Ha şu balonu aldım. Al kız balonu. Niye alınmıyor? Şu. Alınmıyor ki ya. Bunu mu süreceğim ona diyorum. Yok. Ha şimdi buraya yapıştır. Şimdi kremayı sür. Çabuk geliyor. Şimdi bonibon koymam lazım. Üstüne de nasıl olacak? Anam geliyor ya. Eyvah koş. Ay aç kapıyı kaç. Ay tam arkamdan vazgeçti salak.
Time to party.
I am Tofi. Üstüne nokta nokta bir şeyler koyacağım. Ne koyacağım kız ben üstüne? Ha bak şu drajeleri bul diyor.
Bakayım.
Bu neyse üste çıkardık onu. Buradan bir yerden aşağı atlamam lazım. Koş.
Atlayamazsın buradan.
Depara ayarık resmen.
Depar ne?
Koşuyoruz işte.
Depar atmak yerine ne koşmak desem daha iyi.
Koşuyoruz arkadaşlar. O nasıl satayım peşimi bırakmadı ya. Koş yukarıya. Oh kayboldum evet. Burada değilim. Burada yokum. Burada yok. Yürü git be. Burada yokum. Ay mutfağa mı girdi? Ay inanmıyorum mutfağa. Gök mü gürlüyor? Ya ne oluyor ya, her taraf inliyor.
Burası açık dur, kaçırsın, oradan kaçayım. Şu şeyi bulacağım. Çilek, vişne çilek şeyini. Dolapta mıydı acaba? Görmedim ha. Dolapta var mıydı öyle bir şey? Ay anladınız da ya. Üstüne bir şeyler koyacaktım ya. Bam. Olmadı dedi. Püf. Neyse olayı çözdüm en azından. Şimdi onları bulup o çilekli şey nerede onu göstereceğim size. Diğerlerini zaten gördünüz. Az bekleyin. Evet arkadaşlar, şu reçeli nerede buldum biliyor musunuz? Mutfakta bir dolabın içinde. Eyvah geri gelecek ya. Üf. Ay Allah kahretmesin geliyor. Bir dolabın içinde buldum. Bir dışarıya çıksa göstereceğim size de. Kapıya mı geliyor ya? Ne yapıyor ya? Koşun. Mutfakta bir dolapta buldum. Bakın göstereceğim size şimdi. Ha böyle geliyorsunuz bakın. Bu reçel gibi şey var ya. Ha bu, ha bu dolabın içindeydi, tamam. Ben şunu depar atmam lazım. Koş. Bantı şuraya sür. Şu balonu alın. Buraya koyun, tamam. Ondan sonra bunu buna sürün. Ondan sonra bunu üstüne koyacağız. Hadi hadi. Koy. Kaç. Tamam yaptık arkadaşlar. Bu kadar. Ama diğer pastayı almayacaktık değil mi?
Anne. Anne.
Bunu al.
Şu anda
Tamam aldım aldım aldım. Görevi tamamladım.
şu anda
İyi ki diğer pastayı aldım. Şimdi. Evet arkadaşlar görevi tamamladım. <laughs>
ağlıyorum.
Çıkalım buraya da burayı izleyelim onu.
Ağlıyorum.
Evet pastayı yaptım. Diğer pastayı çaldım. Asıl hakiki pastayı al onu yerden oraya koy onu. Evet bakın şimdi neler olacak. Sevdiceğim sana pasta ettim diye. Oo, boom. <laughs> Ne oldu missus T? Scaryteacher oldu boom. Bu neydi böyle karı, ne ettin buralara? Uuu dedi ve oyun bitti. Ortalığı batırdık. Tüller muller her taraf oldu çikolata. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolar için zili açın. Yeni videolarımızı paylaşınca size bildirim gelsin. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Adios. Bye bye.